Çocuklar hepinize merhaba. Bugün sizlerle saatler konusunu işleyeceğiz. Saatler nasıl okunur? Ee, ona bakacağız. Bildiğiniz gibi saat bizim zamanı ölçmeye yarayan aracımızdır. Benim elimde bir çalar saat var. Hepinizin evlerinde vardır. İçinde bazı çubuklar var. Biraz sonra bunların anlamlarını öğreneceğiz. Ve elimizde şöyle bir kol saati var. Sizlerin de vardır. Anne babalarınızın da ellerinde kol saatleri vardır. Saatler bizim ikiye ayrılır. Hepinizin artık rakamları okumayı biliyorsunuz. Bu dijital saatleri sizler okuyabiliyorsunuz. Saat onu otuz üç geçiyor. Bizim saatlerimizdeki, dijital saatlerimizdeki ilk iki rakam saattir. Şuradaki son iki rakam ise bizim dakikamızı ifade eder. Burada saat sıfır sıfır, dakika kısmı sıfır sıfır olduğu için saat tam on iki sıfır sıfırdır. Bu saate bakalım. Saat on ikiyi otuz dört geçiyor. Bizim sizlerle bugün daha çok öğreneceğimiz şey analog saatler denilen evdeki duvar saatlerimiz veya kol saatlerimizi okumak üzerine olacak. Bizim saatlerimizde öncelikle ben şuraya hemen size bir saat çizeyim. İçerisinde on iki tane rakam vardır. Şu saatimizin tam ortasını belirleyelim, orta noktası. Ve iki tane de ok vardır. Birisi uzun, birisi ise kısa. Uzun olanın adı yelkovan, kısa olanın çubuğun adı ise akreptir. Bunu saatimizde rakamları da yerleştirerek hemen size gösterelim. En tepedeki saatimizin en tepesindeki nokta on ikidir. Ondan sonra sırayla gider. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şöyle uçlarına çubuklarını da atalım. Biz sizlerle tam ve yarım saatleri okumayı öğreneceğiz. Burada uzun olan yelkovan çubuğunu hemen ben on iki gösterir şekilde çiziyorum. Unutmayalım, tam saatlerde, tam saatlerde yelkovan daima on ikiyi gösterir. Bir daha söylüyorum. Tam saatleri okurken yelkovan, uzun çubuk daima on ikiyi gösterir. Akrep ise, yani kısa olan çubuk ise, renkli çizeyim.
Kaçı gösteriyorsa saat o demektir. Burada akrebimiz gördüğünüz gibi üçü gösteriyor. Dolayısıyla saat üç diyebiliriz. Size biraz önce söylemiştim. İlk rakamlar saati gösterir. Tam saatlerde dakika kısmına ise sıfır sıfır yazacağız arkadaşlar. Burası bizim dakika kısmımızdır. Burası ise saat kısmımızdır. Burada ben saati tekrar okuyorum. Saat üç. Bir tane daha gösterelim. Hemen akrebimi sildim. Yine söylüyorum. Uzun olan yelkovan çubuğu bizim saat tam on ikiyi gösterecek. Tam saatlerde hep yelkovan on ikiyi gösterir. Ben akrebimi yine çiziyorum. Akrebim gördüğünüz gibi yediyi gösteriyor. Demek ki saat kısmına ben yedi yazarsam saat yedi olur. Birkaç tane örnek çıkarmıştım. Onları sizlerle belirleyelim. Burada içi boş olan akrep ve yelkovanın konulmadığı bir saat verilmiş bize. Ve üstünde de saatin on olduğunu gösterin istenmiş. Saatimizde iki çubuk vardı. Birisi uzun çubuk yani yelkovan, birisi ise kısa çubuk yani akrep. Hatırlıyorsunuz hemen yelkovanımız kaçı gösterecekti tam saatlerde? on ikiyi. Saat on ise akrebimizin de saat onu göstermesi beklenmiş. Bakın on burada. Şöyle küçük yelkovandan daha kısa bir akrep çiziyorum ve saatin on olduğunu anlıyorum. Ben tekrar buraya saat on, iki nokta üst üste ve sıfır sıfır. Dakika kısmı ise sıfır sıfır. İkinci örneğimizde saat dört. Hemen yelkovanımıza on iki gösterecek şekilde uzun bir yelkovan çizdik. Ve akrebimizin de bizden kaçı göstermesi istenmiş? dördü. Hemen yelkovandan daha kısa bir çubuk çiziyorum. Böyle ok gibi. Saat dördü gösteriyor. Hemen yazıyorum buraya. Saat dört, iki nokta üst üste sıfır sıfır. Üçüncü örneğimizde ise sa-, saat altıyı göstermemiz istenmiş. Artık bunu öğrendik. Yelkovanımız uzun çubuk tam saatlerde hep on ikiyi gösterir. Ve kısa olan akrebimiz ise burada şu rakamı gösterecek, altıyı. Hemen şöyle yelkovandan daha kısa bir şekilde altıyı çizdim. Şimdi öğreneceğimiz konu ise sizlerle buçuklu saatler.
Biliyorsunuz bazen saat kaç denildiğimiz dediğimizde saat on buçuk veya saat on iki buçuk, dokuz buçuk gibi e, ifadeler kullanırız. Bunun ne demek olduğunu, bunun nasıl okunduğunu size anlatacağız. Mesela ben tekrar saatimin orta noktasını belirliyorum. En tepeye on iki ve saatimizin diğer rakamlarını bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir çiziyorum. Bizim tekrar hatırlatıyorum. Bir uzun yelkovanımız, bir de kısa akrebimiz var. Saatimiz buçuk denildiğinde yelkovan tam saatlerde on iki gösteriyordu, hatırlıyorsunuz. Ama bu sefer yelkovan buçuklu saatlerde hep altıyı gösterir arkadaşlar. Hep altıyı gösterir. Ben eğer saat dört buçuğu göstereceksem yelkovanım hep altıyı gösterir. Buçuk diye ifade ettiğimiz dakika kısmı ise otuz dakikadır. otuz dakika. Yani dakika kısmımız bu sefer sıfır sıfır olmayacak çünkü bu saat dört demekti. Dakika kısmımız bu sefer otuz olacak. Okurken de şöyle okuyacağız. Saat ya dört otuz diyeceğiz ya da dört otuzu nasıl okuyorduk? Buçuk. dört buçuk diyeceğiz. Ben hemen buçuğu nasıl göstereceğiz onu göstereyim. Saatim, akrebim, saatimin akrebi dört ile beşin arasında olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ akrep ne der dördün üzerinde ne beşin üzerinde. dört ile beşin arasında. Ama yelkovanım değişmedi. Yelkovanım altının tam üzerinde. Burada saati okurken arkadaşlar hangi iki rakamın arasındaysa gördünüz dört ile beşin arasında. Hangi iki rakamın arasındaysa küçük olanı saat kısmına yazarız. Yani saat burada dört ile beş arasında olan küçük olan hangisi? Tabii ki dört. Saat kısmına dört yazacağız. Ve dakika kısmına altıyı gösterdiği için yelkovanımız otuz yazacağız. Ve okurken de saat dört buçuk diye okuyabiliriz. Bir örnek daha göstereceğim ben. Şuradan hemen saat kısmını akrebimi sileyim. Akrebim bu sefer şöyle olsun. Yine küçük, yelkovandan daha kısa bir akrep çizdim. Hemen bakacağız hangi ikisinin arasında, hangi iki sayının arasında, dokuz ve onun arasında. Peki küçük olan hangisi? Tabii ki dokuz. Demek ki saatimiz dokuz buçuk.
Hemen bir örnek daha vereceğim. Sonra size saat yönü denilen kavramı, saat yönü denilen kavramı anlatacağım. Benim saatimin içerisinde iki çubuk vardı. Birisi yelkovan ve kısa olan ise akrep. Buçuklu saatlerde yelkovan, buçuklu saatlerde yelkovan, saatimin tam ortasını belirliyorum. Hep altıyı gösterir. altıyı gösterdim ve kısa olan akrebimi ben şuraya çiziyorum. Sonra hangi iki rakamın arasını gösteriyor akrebim? Tam şöyle nokta nokta yaparsam tam yedi ile sekizin arasını gösteriyor değil mi? Evet. Saat küçük olan hangisi? yedi. yedi veya kovanımız da buçuğu gösterdi. otuzu gösteriyor. Y saat yedi buçuk diye okuruz arkadaşlar. Bizim size son olarak anlatacağım saatlerle ilgili şey. Siz evde benim yaptığım gibi ailelerinizle böyle boş saat şablonları çizin defterlerinize veya gönderdiğimiz çalışmalarda vardı. Evde ailenizle saat sekizi gösterin mesela. Veya diğer buçuklu saatleri kendi defterinizde çizdiğiniz. Bunu çizmek için hijyenik bir madeni para kullanabilirsiniz. Mesela bir liralarla saat çizilebilir veya elinizde daha büyük çizmek istiyorsanız kaselerle kaseyi koyup etrafını çizerken, çizerek saatlerinizi belirleyebilirsiniz. Son olarak saat yönü. Benim yelkovanımı ben yine çizdim. Saat yönü arkadaşlar, yelkovanımız da akrebimiz de hep bu şekilde döner. Hep bu şekilde döner. Yani akrep, gördüğünüz gibi sayılar zaten büyükten küçüğe doğru gidiyor şuradan birden başlarsak. Akrebimiz bire, ikiye, üçe, dörde, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on turunu tamamlayıp on ikiye gelir. Tekrar bire doğru döner. Saatimizin yönü bu şekildedir arkadaşlar. Yani ben biraz önce buçuklu saatleri söylerken şuraya değinmemiştim. Yelkovanımı sildim. altıyı gösterir şekilde benim şunu akrebim olarak düşündü arkadaşlar. Böyle döner ve iki saatin arasında durur. Şurada dursun. Saatimiz altıyı gösterdiği için buçuk diye okunacak. Ve üçü geçtiği için, daha yeni geçtiği için üç ile dördün arasında ve küçük olan da üç. üçü geçtiği için saat üç buçuk diye okunur. Arkadaşlar evde kendi defterlerinize saat şablonları çizip ortalarına sayıları yazarak ve akrep ile yelkovanı çizerek alıştırma yapmayı unutmayın. E, videoyu tekrar tekrar izleyerek daha iyi pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.